İyi günler. Bugün size Forever Living'in terminden bahsedeceğim. Term enerji seviyesini ve metabolizma hareketlerimiz için güçlü bir formülasyona sahiptir. Vücutta 3 doğal bitki özüyle birlikte hareket ederek termolojik etki depolanan yağların yakılmasını sağlıyor. İçerisinde guarana tohumu ekstresi, ahududu, yeşil çay çekirdeği ve yeşil çay bulunmakta. Vitaminlerden ise B1, 2, 3, 5, 6, 9, 12 ve C vitamini barındırmaktadır. Sindirimi yani metabolizmayı arttırıyor, kilo vermeyi destekliyor, enerji arttırıyor, doğal gıda takviyesi ve de vitamin kaynağıdır. Benim bölgesel olarak kullandığım ürünlerden bir tanesi Term.